Koyarım lan bunu.
<laughs> Arkadaşlar Sandıklı'da araba hastası bir arkadaşımız var. Kendini bir tanıt abiciğim.
Bir dakika, fotoğraf çekiyoruz. Ben koyuyorum lan bir. Hasan koy.
Koy bir la.
Lan koyu bir. Geliyor.
Geliyor.
Benim adım Mehmet. Hoş geldiniz.
Ha.
Ben fırıncı ve tüpçüyüm. İbrahim bayisiyim.
Ha.
Tüpçülük. Ben tüpçülüğü çok seviyorum.
Ha.
Haşhaş meşhur bizim. Patates, kumpirli köy ekmeği meşhur.
Şimdi birader arkadaşlara, araba alacak arkadaşlara hangi markaları öneriyorsun?
Abi Scania'lı, Vapis alın, Scania'lı.
O ne lan?
Çok tutuluyor. Vapis, Scania.
O ne? Nerenin markası o?
İsveç numara olması lazım herhalde.
He?
Scania ama İsveç numara olması lazım.
Öyle mi?
Evet.
Sen ne sürüyorsun?
Yani bizim kargo var 25-20.
Öyle mi?
Ford kargo eskilerden. Yani eskide gene eski tutulan Şahin bakışlı deriz.
İyi.
2520 kargo. Tüp kamyonu Şahin bakışlı.
Şahin bakışlı mı o? Nasıl? Hoşuna gidiyor mu?
Hoşumuza gidiyor. 2002 model.
2002 değiştirmeyeceksin mi?
Depo niyetine kullanıyoruz ama çok sağlam.
Değiştirmeyeceksin mi?
Yok memnun. Öyle bir araba temiz bulamam. Var da.
Ne satıyorsun burada? Biz anlat bakayım. Ne satıyorsun burada?
Burada haşhaş, köy ekmeği, normal ekmek.
Bunun adı ne lan? Bunun adı ne?
Haşkeşli. Haşhaşlı bunun adı. Haşhaş.
Afyonlu haşişli demez. Bağır lan, sesin çıksın.
Afyon, Afyon, Afyon. Haşkeşli.
<laughs> Baba vallahi ekmeğe düzmüşsün ha.
Babalarımız ekmek çıkarır. Babalarımız burayı bekler.
Vallahi canavar ekmek çıkartmış baba.
Siz neresiniz abi?
Emirdağlıyım ben.
Oo.
Emirdağlıyım kardeşim benim.
Haşhaşlı.
Öyle mi? Şimdi araba alacaklara neyi öneriyorsun sen? Önermedim bak.
Abi Scania'lı, Scania. Eski tip 124 GL var Scania. 94 G var.
Kamyon mu?
O da kamyonu böyle ufak tipli onlar ama.
Bir taksi ne öneriyorsun?
Ben taksi kullanmam ya.
Kullanmam mı?
Kullanmam çünkü taksi iş bilmem yani.
Niye?
Binerim de işim olsa öyle binerim. Bir kornet var bu, onu kullanıyorum arada. Bir yere gidersem gitmiyorum da bir hastaneye gittim fuara, onunla gittim. Pek arabaya bir gitmem yani.
İyi.
Kamyon şeylerin yani. Tüp babeten dağıtırım.
Öyle mi?
Tüpleri akşamına kamyonla gidenlere.
Vallahi baba hani Ford, Hyundai, Kia, Mercedes, BMW ne öneriyorsun millete?
Vallahi ben pek taksi hiç anlamam yani de hızlı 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 giden araba iyidir yani. Bastım var öyle.
Hepsinin Allah belasını versin diye.
Hepsini Allah bir türlü belasını versin.
<laughs>
Hepsi de aynı bu. Para değil mi şu?
Değil mi? Mahvediyorlar.
Mahvediyorlar, anasını hallediyorlar ekonomini.
Cebindeki paranın düşmanı değil mi bunlar?
Aynen, parayı alıyorlar ticaret yapmak için yani.
Değil mi baba?
Seni soyuyorlar, ediyorlar filan.
Şimdi bu ceyranlı arabalar varmış. Ceyranlı elektrikli.
Ya ona da bir püf noktası uydururlar lan bunlar.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya elektrikli o da aynı oluyor yani. Neden aynı oluyor? O da masraf çıkacak mutlaka yani.
Değil mi?
O da parayı götürür yani.
En güzeli nedir baba?
En güzeli beygir ve at. Ya da ayak.
Taban vay. Ha baba?
Tabana kuvvet. Ya da bildiğin O anda olduğun araba iyidir.
<laughs> Beygire taya bineceksin. Başka bir şey değil, değil mi?
Arabada bineyim de olduğun araba sana yeter.
Değil mi?
Toros olsun ya, düz bir şey. Bir pick-up gibi bir şey olsa olsun ya.
Kafanı ağrıtma de.
Aynen, yok şöyle oldu, yok bir şey oldu, yok bir şey oldu.
Ondan sonra uğraş durdu.
Uğraş dur, sanayilerden çıkmaz hale gel.
Ha. Sağ ol kardeşim benim önerilerin için. Söyle bakayım, haşkeşli mi la?
Haşkeşli mi la? Haşkeşli.
<laughs>
Haşkeşli bunlar la.
Haşkeşli la. Geliverin de la.
Tabii la.
Geliverin de la.
Gelin mi yiyin ya bunları.
<laughs> Sağ ol baba. Ve la, ve la haşkeşli ve la. Ha.
Gidelim mi?
Ve iki tane ve la.
Oo, çıkmış orada.
Taze mi la?
Taze vallahi lan, haşkeşli bunlar.
<clears throat> Ne zaman eyledin bunu?
<laughs> Oh be, hemen iyi bakalım.
Ayrı poşete koy. Hediye götürüyorum onları.
Hadi mi?
Ha.
Bunlar haşişli, haşişli ha.
Haşişli mi la?
Haşişli bunlar.
Şu çıkıvermiş ekmekle var ya.
Ne?
Şu onlar.
Bunlar normal ekmek ha.
Sıcak mı la?
Sıcak, sıcak, sıcak.
Ondan da biri bir.
İçine koyayım mı?
Yo yo yo, ayrı poşete koy.
Bir tane mi olsun?
Yok. İki tane ver.
Bunlar normal taş ekmek bunlar.
Taş ekmeği mi?
Normal ekmek bunlar.
Özelliği ne la?
He?
Özelliği ne?
Bunlar yan bıçakla be, düz normal ekmek bunlar.
Öyle mi?
Evet, tabii.
İyi, iki tane kızarmıştan ver.
Renk var.
Başka ne satıyorsun lan? Hani nerede haşkeşli haşkeşli diye bağırıyorsun? Nerede hani haşkeşli?
Haşkeşli bunlar şişik lan.
Hani lan nerede lan haşkeşliler lan?
İşte lan.
Lan bu mu haşkeşli lan? Lan bir yaklaş lan.
Aynen. Al.
İyiymiş lan. Güzel. İyi güzel ver. Ne tuttu lan? Haşkeşliyi kaça veriyorsun?
100 oldu.
100 mü?
<laughs>
Yuh. Ekmek kaç para lan?
7,5 15.
Allah Allah. Bunun tanesi 100 lira mı?
Evet.
Sen zengin olacaksın yani.
Vallahi bağla bağla her şey.
Ha, zengin olacaksın sen.
<laughs> Yok estağfurullah tabii, Allah herkese versin.
Sağ ol babacığım. Hadi. Yolcu yolunda gerek.
Bunlar haşhaşlı bunlar.
Gidelim. İyi.